Geçtiğimiz yıllarda sadece küçük bir kısmı görünen mikrobiyalitler bu kez suların çekilmesiyle tamamen ortaya çıktı. Van Gölü'nün dibindeki doğa harikaları karada böyle görüntülendi.
Şimdi Van Gölü gerçekten çok özel bir alan. Yani ekosistem açısından çok özel. Tabii bu özellikleri, birçok özelliği var. Bunlardan bir tanesi de mikrobiyolitler. Yani göl içerisinde işte uzun yıllık, binlerce yıllık o birikim neticesinde oluşmuş mikrobiyolitler.
Dünyanın en büyük sodalı gölü olma özelliğini taşıyan Van Gölü yıllardır küresel ısınmanın pençesinde. Öyle ki sıcaklığın yükselmesine bağlı gelişen aşırı buharlaşma ve yağışların azalması su seviyesinde her geçen gün düşüşe neden oluyor.
Van Gölü uzun yıllık süreç içerisinde alan kaybediyor. Bu alan kaybetmesini işte hem küresel ısınmaya bağlı olarak artan sıcaklık, sıcaklığın getirdiği buharlaşma sonucu e, su kaybıyla gerçekleşiyor. İkincisi yağışlardaki azalma, yüzey akışlarının göle ulaşımına engel oluyor. Dolayısıyla yeterince su gölü beslemiyor. Üçüncüsü toprak beslenemediği için yeraltı suları beslenemiyor. Yeraltı sularıyla beslenen Van Gölü bu noktada da beslenemediği için tabii bu üç olumsuz değişken Van Gölü'nde seviye düşmelerine neden oluyor.
Hal böyle olunca su dibindeki mikrobiyalitler de karaya vurdu. Her biri birer doğa harikası olan bu yapılar binlerce yıllık birikimin sonucu.
Göldeki bu kıyı alanlarındaki kaybın dikeyde de gerçekleştiğini görüyoruz. Bu dikeydeki düşüş o mikrobiyolitlerin, yani gölün altında olması ve büyümesi, gelişmesi gereken o mikrobiyolitlerin artık gölün yüzeyine çıktığını, yani artık onları görebilmek için suya girmenize gerek olmadan karadan izleyebileceğiniz hale dönüştüğünü gösteriyor.
Mercan resiflerine benzeyen ve sualtı peri bacaları olarak nitelendirilen mikrobiyalitler dalış turizmi açısından da önemli bir yere sahip.